Klimayı açık bıraktım arkadaşlar. Eminim ki ses yapıyor. Fakat kapatırsam 40 derece olan sıcaklıkla birlikte makinem de kendisini dakika başı kapatmaya başlayacak. O yüzden biraz gürültülü bir video olabilir. Üzgünüm. Bugün ismini hiç sevmediğim bir trendin makyajını yapacağız. Clean Girl Makeup. Yorum yapmayacağım çok fazla. <laughs> İsimle alakalı kötü bir tag olmuş. Fakat özellikle Instagram üzerinden bana yazanlar, neden burada yorum yazmıyorsunuz bilmiyorum bu arada. Ama Instagram'da mesaj kutum dolup taşıyor. Keşke burada da yorum bıraksanız. Çünkü bana çok yardım oluyor. Birçoğunuz TikTok ünlülerini konu alan bir video çeker misin demiş. Yani viral olan ürünlerle bir makyaj yapar mısın demiş. Bir kısmınız da yine TikTok'ta hortlamış olan Clean Girl makyajını yapar mısın demiş. Ben de sanıyorum ikisini karıştırıp yapacağım. Bu ürünlerin çoğu zaten şu an TikTok'ta da, YouTube'da da, Instagram'da da bayağı viral olan ürünler. Benim de sıklıkla kullandığım ürünler aslında. Ve Clean Girl dediğimiz bu makyaj trendi aslında benim günlük makyajım da. Dolayısıyla hem sosyal medyada viral halde dolaşan ürünleri kullanıp hem benim de favorilerim olan <laughs> ürünleri kullanıp aslına bakarsanız hem de eski yeni trendimiz Clean Girl Makeup yapacağız. Fakat makyaj bölümüne geçmeden önce beni bu videoyla tanıyanlarınız varsa ben Tuğba, 11 yıldır hatta 12 yıldır İtalya'da yaşıyorum ve Bologna Üniversitesi'nin bir öğrencisiyim. Bu nedenle kanalımda makyaj videoları paylaştığım gibi araya İtalya'da yaşam, Bologna Üniversitesi'nde okumak gibi içerikler de serpiştirebiliyorum ya da gezi vlogları da ekleyebiliyorum. Hatta geçen hafta Venedik'e gittik. O vlog da kanalımda şu an, onu da şuradan bir yerden, nereden çıktığını hala bilmiyorum. <laughs> Oradaki linkten ulaşabilirsiniz. Ve bu içerikler ilginizi çekiyorsa da hemen kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Böylelikle YouTube her yeni video yükleyişimde size bildirim yollamış olur. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. İlk olarak primer'ımızla başlayalım. Primer olarak NYX'in Plump Right Back isimli primer'ını uygulayacağım. Bu serum bir primer fakat jel gibi bir yapısı var. Şöyle elimde dağıtıp ekliyorum hemen. Özellikle bu primer'ı seçtim çünkü bugün yapacağımız makyajda, Clean Girl makyajında kullanacağınız ürünlerin biraz daha böyle teninizi alttan belli eden ürünler olması, biraz daha ince yapılı ürünler olması gerekiyor. Yani öyle gerekmiyor da görüntünün daha böyle makyaj yokmuş gibi tam, tam olarak no makeup makeup görüntüsü aslına bakarsanız. Yani yüzünüzde 10 kat makyaj malzemesi varmış gibi durmaması gerekiyor. Dolayısıyla daha ince yapılı ürünler seçtim ve kalıcılıklarını arttırabilmek için de bu primer'ı uyguladım. Çünkü bu serum bir primer olsa da ilk böyle elinize aldığınız zaman ürünü jel bir yapıda, daha sonra yüzünüze uyguladığınızda biraz daha sıvılaştığını hissediyorsunuz. Daha sonra da yapışkan bir bitişe doğru gidiyor.
Dolayısıyla makyajınızın kalıcılığını artırıyor. Makyajı gerçekten güzel bir şekilde tutuyor yüzde. Bu arada yapışkan bir bitişi var dediğim, üzerine uyguladığınız fondöteni dağıtamıyorsunuz anlamına gelmiyor bu. Aksine gayet rahat bir şekilde dağıtabiliyorsunuz üzerine uyguladığınız ürünleri. Ve dediğim gibi makyajınızı çok güzel bir şekilde tutuyor. Ha bu arada nemlendirici de bir primer. Böyle bir primer'a ihtiyacınız varsa önerebileceğim güzel bir ürün. Hemen ardından fondötenimize geçelim. L'Oreal markasından True Match Nude Plumping Tinted Serum isimli serum fondöteni uygulayacağım. Dediğim gibi bunun yapısı çok ince fakat kendi kategorisindeki ürünlere göre kapatıcılığı gerçekten iyi. Yani full kapatıcılıktan bahsetmiyoruz. Yüzünüzdeki bütün kusurları kapatmıyor. Fakat bir serum fondötene göre kapatıcılığı oldukça iyi. Şimdi bunu önce fırçayla uygulayacağım. Daha sonra üstünden temiz bir süngerle geçeceğim. Çok fazla ürün uygulamanıza gerek kalmıyor. Çok ama çok rahat bir şekilde dağılan bir ürün. Çok az ürün kullanarak tüm yüzünüze rahat bir şekilde uygulayabiliyorsunuz, dağıtabiliyorsunuz. Bu da yine nemlendirici özelliği olan bir fondöten. Özellikle kuru bir cilde sahipseniz bayılarak kullanırsınız bunu. Eğer böyle tam kapatıcılıkta bir ürün aramıyorsanız. Fakat gördüğünüz gibi üründen çok az kullanarak da yüzünüzdeki kızarıklığı, birçok ufak tefek lekeyi kapatabiliyorsunuz. Kapatıcılığı artırılabilen de bir ürün bu arada ki şimdi onu yapacağım. Şu kısımlardaki güneş lekelerini falan kapatmak için yalnızca o bölümlere biraz daha ürünü uygulayacağım. Ürünü fırçayla eşit bir şekilde dağıttıktan sonra nemli bir sünger alıp şöyle üstünden geçiyorum. Burada ekstra ürün almadım süngerin üzerine. Yalnızca temiz, nemli bir sünger. Burada bitiş gördüğünüz gibi hafiften nemli bir bitiş. Çok böyle cayır cayır parlayan bir fondöten değil. Fakat cildinize güzel bir ışıltı kazandırıyor ve alttan cildinizi bir şekilde belli de ediyor. O yüzden en sevdiğim ince yapılı fondötenlerden bir tanesi ve aldığımdan beri elimden de düşmedi. Bittikçe yenisini aldığım bir ürün ve tavsiye edebileceğim de bir ürün dolayısıyla. Şimdi yine viral ürünlerden ve favori ürünlerimden biri. Bu da bittikçe aldığım ve alacağım ürünlerden. NYX markasından yine Bare With Me Concealer Serum. Bunu çok az göz altlarına uygulayacağım. Rengi biraz açık gelebilir. Bu da yine çok ince yapılı bir ürün. Çok rahat bir şekilde dağılıyor. Yapısı bu kadar ince olmasına rağmen kapatıcılığı da çok ama çok iyi bir ürün. Aynı zamanda göz altlarınızı asla kurutmuyor. Nemlendirici özelliği olan bir kapatıcı. Göz altlarınızda çok fazla kuruluk varsa bunu seversiniz diye düşünüyorum. Çok az şöyle burun üstüne de uygulayacağım.
Ve fondötenle concealer'ı sabitlemeden önce allık ve bronzer uygulayacağım. Çünkü bugün kullanacağım ten makyajı ürünlerinin hepsi, pudra dışında hepsi, likit ve krem ürünler. Öncelikle bronzer ekleyelim. Makeup Revolution markasından Super Dewy Liquid Bronzer. Bunu hangi vlogta görmüştünüz? Online alışverişimin paketini açtığım videoda görmüştünüz. O videodan sonra kullandım ben bunu. Müthiş. Bu arada o videoyu da şuraya bir yere linklemiş olacağım. Ya da aşağıda açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. İzlemek isterseniz güzel bir vlogtu. Çok ama çok beğendiğim bir ürün oldu. Yani şimdi zaten uygularken göreceksiniz. Parlak bitişli bir bronzer ama haldır uldur yüzünüzde böyle aşırı parlayan, rahatsız edecek kadar aşırı parlayan bir bronzer değil. Pigmentasyonu çok iyi. Bu arada bunun rengini medium to tan aldım. Ortadaki renklerden biri. Çünkü normalde yaz aylarında self tanner kullanıyorum. Auto bronzer kullanıyorum. Ve rengim dolayısıyla koyu oluyor. Ki dün çıkarmaya çalıştım. O halde biraz kaldı ama yine de koyu görünebilir. Gördüğünüz gibi çok ama çok rahat bir şekilde dağılıyor. Rengi de çok hoşuma gitti. Turuncu bronzerlardan değil kesinlikle. Ya da çok böyle koyu bir bronzer da değil. Ups, buraya biraz fazla geldi. Şöyle alıp şuraya da ekleyeceğim. Ne diyordum? Rengi gayet güzel. Tam bir bronzer rengi. En azından benim sevdiğim tonlar bunlar bronzer'da. Ki medium tonlar genelde benim aldıklarım, benim denk geldiklerim en azından şu ana kadar hep ya çok turuncuydu ya da aşırı koyuydu. O yüzden böyle yazın bronzlaştığım zamanlarda en çok sıkıntı çektiğim konu bronzer seçimi oluyor. Renk seçimi daha doğrusu. Ve bununla birlikte doğru bronzer rengini bulmuş oldum. Kendim için en azından. Bu arada alttaki ürünü de kesinlikle rahatsız etmiyor, yerinden oynatmıyor ve kalıcılığı da gerçekten iyi. Aldığım günden beri kullanıyorum. Yani her gün kullandım, elimden düşmedi. Gün içerisinde bir kez olsun üstünden ekstra bir toz bronzerla falan geçme ihtiyacı hissetmedim. Sürdüğünüz şekilde kalıyor. Şuraları da biraz ekleyeceğim. Ve en güzel tarafı şu uç kısmı. Şimdi birazdan göreceksiniz burun kenarına eklerken. Şöyle fırçanın üstünde kalanla kulak çizgisinden şöyle çene altından da biraz geçiyorum. Ve şimdi burun kenarlarına ekleyeceğim. Bir nokta kadar bırakıp aşağı doğru biraz çekiyorum. Sonra şu fırçayla dağıtıyorum. BH Cosmetics'in fırçası bu. Yani şöyle yaptığınız zaman çizgi çekiyor orada. Üstünde kalanla da şöyle göz kapaklarından geçiyorum. Özellikle şu şekilde dış kısımlara.
Hemen ardından allığımıza geçelim. İki tane allık var tavsiye edebileceğim bu görüntü için. Bir tanesi yine Makeup Revolution'ın Super Dewy allığı, likit allığı. Bunu çantanın içine atmıştım. Orada da pudra biraz dağılmış ve üstüne yapışmış. <laughs> Üzgünüm, kötü gözüküyor. Neyse, bunu kullanabilirsiniz ya da benim şu an kullanacak olduğum Planet Revolution markasından Color Pot isimli şu krem allığı kullanabilirsiniz. Rengi bu şekilde. Bu hem dudak balmı hem de krem allık. Çok güzel rengi ve yapısı da aynı şekilde. Bunu genelde ben stippling brush ile kullanıyorum şu şekilde. Ve uyguladıktan sonra çok güzel ıslak bir görüntü bırakıyor. Daha çok şu dış kısma yoğunlaşıp biraz daha üst bölgelere ekliyorum bu arada. Sonra şöyle şakaklara doğru. Bilin bakalım ne oldu? Kameram durmuş. <laughs> Ben makyajımı yaparken kameram durmuş. Hiçbir şey söylemeden bana. Normalde bir uyarı veriyor ama bugün vermek istememiş. Klima açık olsa da gördüğünüz gibi Sony kameralar bunu yapıyor. Böyle bir overheating durumu var. Neyse, bu esnada ben allığımı eklemiş oldum. Hatta tam pudrayı eklerken kapandığını fark ettim. Krem allığı şu kısımlarda daha yoğun tutarak şakaklara doğru ve daha sonra şurada iki parmak boşluk bırakacak şekilde, aşağı yukarı iki parmak boşluk bırakacak şekilde dağıtıp daha sonra şu burnun üstünden de çok hafif bir şekilde geçiyorum ve hemen ardından her zaman yaptığım gibi süngerle de şöyle pit pit üzerinden geçip hiçbir şey almadan süngerin üstüne o şekilde allığı uygulamış oluyorum. Hemen ardından RCMA markasının No Color Powder'ını uyguladım. Onu da şöyle kapağı alıp nemli süngeri daldırıyorum içine. Yeteri miktarda aldıktan sonra elimin üstünde şöyle fazlalığını bırakıyorum. Sakın ola süngeri pudraya batırdıktan sonra direkt olarak böyle baking yapar gibi eklemeye çalışmayın. Aşırı kötü duruyor. Eğer elinizin üstünde fazlalığını atıp şöyle pit pit eklerseniz, hafifçe bastırarak böyle, o zaman hem gözeneklerin görünümünü yok ediyor hem de pürüzsüz bir şekilde duruyor. Ben şöyle T bölgesine uyguluyorum. Diğer tarafları sabitlemeyeceğim. Zaten çok fazla yerinden oynayan ürünler de değil kullandığım ürünler. Bu şekilde bırakıyorum. Şimdi şöyle bir kaşlarımı yukarı doğru tarayacağım. Urban Decay markasının Brow Beater isimli kaş kalemiyle. Daha doğrusu kaş kaleminin spoolie tarafıyla, fırça tarafıyla şöyle yukarı doğru tarıyorum kaşları. Bu makyajı yaparken böyle kalıp gibi duracak olan kaşlar yapmamaya çalışın. Eğer varsa böyle ufak tefek boşluklar, onları şöyle dokunarak kapatabilirsiniz. Ben normalde bu görüntüyü oluştururken ya yalnızca kaş jeli kullanıyorum. Şöyle yukarı doğru tarayıp güzel bir şekil verip ondan sonra jeli uyguluyorum. Ya da böyle aradaki boşlukları çok az bir şekilde kapatıp öyle bırakıyorum. Hatta bazen hiç kaşlarıma dokunmuyorum bile. Yani kaşlarınızı olabildiğince doğal bırakın. Maskaraya geçelim. Aslında bu görüntü için kullanacağım maskara kahverengi bir maskara olur. Fakat elimdeki bütün kahverengi maskaraları bitirdim. Bir tane en son kullanmakta olduğum bir maskara vardı. Türkiye'de yok o marka. O da biraz kurumuş. Kötü bir maskara çıktı. O yüzden şimdi çok çok hafif bir şekilde Maybelline markasından Lash Sensational maskarayı uygulayacağım. Bu makyajda yine gözleri de çok fazla ön plana çıkarmamanız gerekiyor. Kirpiklerinizi üzerine gelmiş olan tozdu, fondöten de oydu buydu, onlardan arındırmak için ıslak bir maskara fırçası varsa elinizde, temiz bir maskara fırçası ya da temiz bir spoolie, onu ıslatıp şöyle onunla temizleyebilirsiniz kirpikleri. Ya da çok az yalnızca kirpiklerin kendi uzunluğunu belli edebilecek kadar maskara kullanmanız yeterli olacaktır. Ben şöyle uç kısımlara dokunarak belirginleştirmeye çalışıyorum. Ve böyle minik minik topaklanmalar falan olursa onları da temizliyorum. Şu yeterli olacaktır. Diğer tarafa da aynı şekilde. Bu görüntü için şey de çok güzel oluyor. Yine Maybelline'in Sky High maskarası ya da L'Oreal'in Lash Paradise maskarası. Altlara gelince yalnızca şu dış kısımlara çok az böyle dokunuyorum resmen, bakın. Şu şekilde uygulayıp bırakıyorum. Ve son olarak dudaklara geçecek olursak da kalem falan kullanmıyorum bu arada, önce onu söyleyeyim. Dudakları yalnızca çok hafif bir şekilde renklendirip biraz da böyle gloss ekliyorum. O. Şunu kullanmak istiyorum bugün. Makeup Revolution'ın Relove by Revolution <laughs> markasından Baby Gloss isimli bu mini dudak glossları. Rengi neydi bilmiyorum. Kullandığım bütün ürünleri aşağıda açıklamalar bölümüne yazmış olacağım. Oradan bulabilirsiniz renklerini ve markalarını. Şimdi hemen bunu ekliyorum. Bunun şu daha sivri olan, öyle söyleyeyim, uç kısmıyla dudak kalemi kullanıyor gibi şöyle bir çizgi çekebilirsiniz. Ve üstüne de biraz şu canınızı aşırı yakan, yani can yakmak değil de aşırı acı ve bitmek üzere olan Barry M markasından Plumping Gloss'u uyguluyorum. Dudak dolgunlaştırıcı gloss'u.
Ve böylelikle Clean Girl görüntümüze ulaşmış oluyoruz. Dediğim gibi bu makyajı daha farklı ürünlerle yapabilirsiniz. Krem ürünler yerine toz ürünler kullanabilirsiniz. Kalıcılığını da biraz daha artırmak istiyorsanız açıkçası. Ya da krem ürünler kullanmak istiyorsanız, bu şekilde bir makyaj yapmak istiyorsanız o zaman çok da matlaştırıcı olmayan ama makyajınızın kalıcılığını artırabilecek bir setting spray ile üzerinden geçebilirsiniz. Ben bugün evden çıkmayacağım için ve birazdan oturup akşama kadar ders <laughs> çalışacağım için setting spray falan uygulamıyorum. Zaten yıkayacağım birazdan makyajı da. Ama dediğim gibi dışarıda uzun saatler geçirecekseniz ben genelde makyajın kalıcılığını artıracak olan bir setting spray mutlaka uyguluyorum. Pudra uyguluyor olsam bile. Ki bu pudra da şahane bir pudra fakat Türkiye'de büyük ihtimalle bulamayacaksınız. Bunun yerine Maybelline'in Loose Powder olanı varsa onu kullanabilirsiniz ya da sevdiğiniz herhangi bir pudrayı kullanabilirsiniz aslında. Ama dediğim gibi kalıcılığını artırmak istiyorsanız mutlaka bir setting spray ile geçin derim üstünden. Özellikle yaz aylarında yardımı oluyor. Onun dışında Clean Girl diye taglemiş oldukları şu görüntü gayet birçoğumuzun günlük makyajı aslında. Ya da işte videonun başında da dediğim gibi no makeup makeup günlerinin makyajı. Bunları değiştirip değiştirip senelerdir olan şeyleri bir anda yeni trendler haline getirebiliyoruz. Ya da TikTok bunu yapmayı başarıyor. Biz de bugün ona uyup Clean Girl makyajımızı yapmış olduk. Evet, videodan ayrılmadan önce beğendiyseniz eğer videoya like bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer içeriklerimi de görmek isterseniz kanalımı hemen ziyaret edebilirsiniz. Hatta aşağıda açıklamalar bölümüne de bırakmış olacağım birkaç link. Onları da göz atabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu izlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Umuyorum bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.